İzin ver seni başımın üstünde taşıyayım. Sana yük olan, ağır gelen ne varsa hepsini ben taşıyayım. Benimle evlenir misin?
Hayır Ali. Seninle bu hayatı yaşayacak değilim. Yanlış anlamışsın sen beni.
Gülüşlerin donup kaldı yüzümde, gözyaşlarım buz bağladı gözümde.
Bu hayatta en çok istediğin şey baba olmak.
Söyle yağmur söyle değmeden yüreğime, söyle gök,
Ve ben sana bu duyguyu yaşatamayacağım.
Mesele baba olmak değil ki.
söyle ay doğmadan düşmesin yaş gözüme, söyle o nerede?
Mesele iyi bir insan olmak. İyi bir eş olmak.
Söyle yağmur söyle değmeden yüreğime.
Ben o yâre dağlar kadar güvendim, güvendim dağlar elime gel.
Biri sevdiğine inandırıp hayallerini çaldı. Benim bu yaşadığım acının tarifi yok. Hiç işkence gördün mü?
Evet, cezaevinde yatıp da işkence görmeyen olur mu? 33 sene cezaevlerinde, eskiden de emniyette 45 gün kaldım ben. Emniyette 45 gün beni tuttular. Hakları olmadıkları halde tuttular. 45 gün emniyette çay kahve ikram etmiyorlar. Dayak ikram ediyorlar. Düşünebiliyor musunuz? Bir saat, bir dakika, bir gün, bir yıl, 33 yıl. Bana geriye veremez. Ama annemin o günkü ayrıldığım görüşteki gününü bana versin adalet. Ben o gün kendimi, annemin elini öper, o gün intihar ederim. Anlatabildim mi? Ve o günü yaşamak istedim. Nişanlımla ayrıldığım günü vermem. Ama benim bir yaşadığım acı günleri, tatlı günleri, yaşamadığım günleri bana geriye veremez artık.
Değil ruhumda sızı oy, oy, ruhumda sızı oy, oy, ruhumda sızı.
Sana aşık olan bir kızın kalbini kırdın.
Duydum ki bensiz yaralı gibisin, ne ağlar ne gülersin, bir ölü.
İkinci sorum Murat Boz'a. Murat hangi özelliğine aşık oldu?
Genel bir şey söyleyeceğim aslında. Aşk nedensiz bir şey. Seçenekleri yok yani. Şundan dolayı, bundan dolayı. Çok seviyorum, çok aşığım.
Bir zamanlar bana Sevmeyi öğreten o masum adama inanıyorum.
Yapma ne olur yapma. Ben masum falan değilim.
Çok tuhaf. Ben masumken sen bana inanmadın. Ama sen suçluyken bile ben sana inandım.
Duydum ki bensiz yaralı gibisin, ne ağlar ne gülersin, bir ölü gibi.
Sevmek iyi gelir insana. İyileştirir.
Bilmem kime bakar gözlerim, kimi sarar ellerim.
Senin için yapabileceğim bir şey var mı?
Gözlerimin içine bakıp bir gün her şey çok güzel olacak der misin?
Bir gün her şey çok güzel olacak.
Üzgünüm. Ama bu benim kaderim herhalde.
Duydum ki bensiz
Ben bu hayatta daha kime güveneceğim?
Ne ağlar ne gülersin, bir ölü gibisin.
Ferman'la asla evlenemeyeceksin.
Evleneceğim.
Hayallerini kendine sakla.
Sen öyle san.
Her gece yastığa kafanı koyduğunda tek bir kişiyi düşüneceksin.
Bir kadın bir erkeğin kalbinde yaşar, bir erkekse kadının gözyaşlarında.
Bazı şarkılar öyle bir dokunur ki aşk yaşadığım dönemi hatırlattı bana. Aşk zor değildi bir dönem. O dönemi hatırlattı.
O gün masada oturuyoruz, arkadaşımın telefonu çaldı. Şöyle baktım, anne yazıyor. Telefonu sessize aldı. Kalbimden geçirdim, dedim ki aynı şeyin benim telefonumda yazması için her şeyimi verirdim. Yeter ki annemin bir kez sesini duyayım. Varlık imtihandır abi. Ülfet perdedir. İnsan elinde olanın kıymetini bilmez.
Neredesin sen Kaan ya? Arıyorum sana ulaşamıyorum ya. 24 saat mi ne oldu, hatta daha bile fazla.
Duydum ki bensiz yaralı gibisin, ne ağlar ne gülersin, bir ölü gibisin. Kanadı kırılmış kuşlar.
Bugün şunu fark ettim. Ben bıraktığın gibi kalmışım. Mesela sana bakıyorum, sen çok güzel şeyler yapmışsın. Yeni bir ilişkiye başlamışsın. Çok mutlusun. Hayatın harika ama ben bıraktığın gibi kalmışım ya. Ben nasıl bıraktıysam ben öyle kalmışım. Hiçbir şey yapamamışım. Oturup kalmışım öyle. Yani sen bir şeyler yapabiliyorsun da ben niye bir şeyler yapamıyorum? Ya keşke sen de benim gibi olsaydın. Mesela keşke sen de beni özleseydin. Olmaz mıydı? Ben bunun olsun, ben mutlu olsun çok isterdim. Çünkü
Baban galiba senin rahatsız, öyle mi?
Evet.
Rahatsız neydi?
Gırtlak kanseri.
Aileyi kim geçindiriyor?
Aile hani kim ne iş yaparsa hani az çok bir şeyler alıyor. Getiriyor eve. Yapıyoruz, yiyoruz yani.
Peki sen ne yapıyorsun?
Ben öyle Aha.
Şarkı söylüyorsun. Böyle para kazanıyorsun ve ailene sahip çıkıyorsun.
Çıkabildiğimce.
Özlüyorsun değil mi onu?
Yani özlüyorsun evet ama unutuyorsun zamanla. Unutmayacağını sanıyorsun.
Bir çare gönlüm
Gelecekmiş gibi hissediyorsun ama gelmeyeceğini anlıyorsun çünkü. Çok uzun zaman oldu.
İhtiyacı var,
Bu mu yani? Bu kadar kolay vazgeçiyorsun.
Bana bırak sevdayı giderken
Öyle mi? Aramızda bir şeyler olduğunu sanıyordum.
Bana bırak acısını.
İnsanlar birçok şeyden vazgeçebilir Sarp.
İçimde. Ben senden önce de yaşıyordum, senden sonra da yaşarım.
İçim çok acıdı çünkü kaybettikten sonraki sabah bir daha kimi arayacağım ben? Bir daha hiç arayamadım onu.
Kimse gerçekten sevmez kimseyi.
Bilmem kime bakar gözlerin.
Ne oldu?
Hazar. Ben gelemem.
Niye?
Bitti.
Diyeceğim ki kavuşmaya koymadılar bizleri ayrılarken.
Ben sana ne yaptım? Ben bunları hak edecek ne yaptım sana? Yüzüme bak, yüzüme bak, cevap ver.
Gece sessiz önünde dayanıp üz üze yarım. Uçurumlu körpüler var Amma məndən arasında.
Hayaller gerçekler değil mi? Senin gibi bir İstanbul kızı benim gibi Ordulu bir şoföre niye aşık olsun ki? Güle güle İstanbul kızı.
Senden bana kalan tek hatıra bu şarkı. Gözümde damla damla.
Bir erkeğin ilk neresine bakar?
Bakmıyorum.
Neden?
Çok kırdılar.